Hani benim güzel kızım? Hani benim babasının balı?
Aracı inanılmaz derecede
Hani babasının balı? Gel babaya. Gel babaya.
maalesef karşı taraf
Hani babasının balı? Koş, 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 koş. Koş babaya koş.
bir saat sonra serbest bırakılıyor.
Gel babaya, hadi gel. Parka gideceğiz. Koş. Koş. Koş babaya. Gel babaya.
Girdik.
Güzel kızım.
Bir de böyle dalga geçer
Babasının bal kızı. Koş. Koş babaya.
arkadaşlık isteği gönderdi.
Koş. Babasının balı balı balı. Babasının balı. Babasının gülü. Babasının canikosu. Koş babaya. Koş babaya. Gel babaya. Gel babaya.
Ekmek teknemi vermem dedi, tek başına zabıta
Babasının balı balı. Yeme beni. Yeme beni.
armut satan adam
Yeme beni. Ağlarım bak. Yapma. Yapma. Ağlarım. Ağlarım. Ağlarım, ağlarım, ağlarım.
tezgahına sarılırken
Babasının gülü bu, gülü, gülü, gülü. E, e. Koş babaya.
ekip aracına yüklendiği sırada polislerin zabıta aracına saldırdı.
Koş babaya. E, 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 e. Koş, koş babaya.
Sırasında iki zabıta armutları toplamaya başladı.
Koş babaya.
Ama öfkelenen adam yerden kaptığı meyve